Sevgili Koç, bugün Venüs'ün Yengeç burcuna geçiş yapmasıyla beraber, iç dünyanın derinliklerinde saklanan duyguların perdesi kalkıyor. İş hayatında, belki de dışarıya yansıtmadığın duyguların ise motivasyonunu belirliyor ve sana yön veriyor. Bu süreçte ev ve aile konularına odaklanan projelerin ön plana çıkması olası. Patronlarla olan ilişkilerinde ise daha koruyucu ve duygusal bir bağ oluşabilir. Bu durum, özellikle kadın yöneticilerle olan temaslarında daha belirgin olabilir. Empati yeteneğini kullanarak bu ilişkilerde köprüler kurman sana büyük bir avantaj sağlayabilir. Bugün için en önemli tavsiyemiz, kendini ifade etmek yerine dinlemeyi tercih etmen olacak. Duygusal zekanı kullanarak etrafındakilerin seni farklı bir perspektiften görmesini sağlayabilirsin. Öte yandan, aşk hayatında da duyguların derinleştiği bir döneme giriyorsun. Ancak bu derinleşme, aynı zamanda bir içe kapanmayı da beraberinde getirebilir. Venüs'ün Yengeç burcunda olduğu bu dönemde, aşk hayatında güvenli bir liman arayışı içine girebilirsin. Sevdiğin kişiden duygusal anlamda netlik ve şefkat bekleyeceğin bir süreç seni bekliyor. Bugün, sevdiğin kişiden alacağın samimi bir sarılmanın, en anlamlı sözlerden bile daha etkili olabileceğini unutma. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, gökyüzünde bugün neler oluyor bir bakalım. Venüs, Yengeç burcuna geçiş yapıyor. Bu geçişle birlikte zihinsel süreçlerinde duygusal bir dalga hissedeceksin. Her zamanki mantık odaklı düşünme tarzını bir kenara bırakılıp duygusal yanının daha fazla öne çıktığını görebilirsin. Üstelik bu iş hayatında önemli bir değişimin haberci olabilir. Kariyer hayatındaki bu değişim ise iletişim yeteneklerini ön plana çıkarabilir. İster yazılı, ister sözlü olsun, anlatımın karşı tarafı etkileyen bir yumuşaklıkla dolabilir. Özellikle kriz anlarında bu yeteneğin daha da belirginleşebilir. İş hayatında mantığını bir kenara bırakıp sezgilerinizle hareket etmek seni başarıya götürebilir. Sakin ve net cümleler kurmanın etkisini gördüğünde, bu durumun sihrine sen bile inanamayacaksın. Aşk hayatında ise iletişimin daha içe dönük ve duygusal bir dile dönüşecek. Sevdiğin kişinin bakışlarından bile anlam çıkarabileceksin. Venüs'ün Yengeç burcuna geçiş yaptığı bugün, aşkı konuşmaya gerek kalmadan hissedeceksin. Kalbinin iç sesi seni yönlendirecek, sen sadece onu dinlemeye devam et. Bu dönemde duygusal yanının gücünü keşfetmek ise seni şaşırtacak ve hayatına yeni bir boyut katacaktır.
Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün Venüs'ün Yengeç burcuna yaptığı büyülü geçişle birlikte, değerlerin ve bakış açın bir dönüşüm geçirecek. Bu kariyerinde, özellikle de para konularında, duygusal faktörlerin daha belirgin bir rol oynamasına neden olabilir. Artık bu işten ne kadar kazanıyorum sorusunu bir kenara bırakıp, bu iş bana ne tür bir duygusal tatmin sağlıyor diye düşünmeye başlayacaksın. Maddi yatırımlar konusunda sezgilerin oldukça kuvvetli olacak, ancak duygusal kararlarla hareket etmekten kaçınmalısın. Bugün, bir iş anlaşması sırasında karşındaki kişinin duygusal eğilimlerini çözümlemek, sana büyük kazanımlar sağlayabilir. Ayrıca ekip içerisindeki dayanışma ve birlik beraberliği, seni daha güçlü bir pozisyona taşıyacak. Aşk hayatında ise bugün, temaslar, kokular ve anılar ön plana çıkacak. Sevgilinin kullandığı bir parfüm, birlikte geçtiğiniz bir sokak, belki de bir şarkı, seni bir anda geçmişe, o güzel anılara götürebilir. Aşk, bugün senin için bir tat, bir anı, bir sıcaklık olarak hissedilecek. Venüs'ün Yengeç burcuna geçiş yaptığı bugün, bu duygusal yolculuğun keyfini çıkar. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün senin için muhteşem bir gün. Venüs, burcuna geçiş yapıyor ve kalbini ışığıyla aydınlatıyor. Bu, senin için kariyerinde belki dışarıdan gözle görülmeyen ama içeride büyük değişimleri tetikleyen bir parıltı anlamına geliyor. Artık hedeflerin sadece başarıyı elde etmek değil, aynı zamanda bulunduğun yerde aidiyet duygusuyla beslenmek. Kendine şu soruları sorabilirsin: bulunduğum yerde seviliyor muyum, saygı duyuluyor muyum, değer görüyor muyum? Bu sorular seni yeni yollara, yeni kararlara yönlendirebilir. Bu sayede belki bir teklif alabilir ya da yeni bir sorumluluk üstlenerek, sadece profesyonel anlamda değil, duygusal anlamda da tatmin olabilirsin. Aşk hayatında ise Venüs'ün burcuna geçişiyle birlikte iç dünyan ile dış dünyan arasındaki çekişme sona erebilir. Artık kendini olduğun gibi göstermekten korkmuyorsun. Bu cesaret, sana en saf ve gerçek aşkı getirebilir. Bugün aynaya baktığında, her şeyin kendine aşık olmakla başladığını göreceksin. Kendine olan sevgin, aşk hayatına da yansıyacak ve seni daha da parıldayacak bir yıldız haline getirecek. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün Venüs'ün Yengeç burcuna geçiş yaptığına dikkat çekmek istiyoruz. Bu geçiş, iç sesinin daha baskın hale gelmesine neden olacak ve belki de senin bile farkında olmadığın bir yön arayışını ortaya çıkarabilir.
Dışarıdan bakıldığında, kariyerinde oldukça dışa dönük bir görüntü sergiliyor olabilirsin. Ancak iç dünyanda kalabalıkların içinde görünmekten daha fazlasını arıyor, hayatına anlam katmak istiyorsun. Bugün, belki de arka plandaki bir görev ya da perde arkası işlerin, düşündüğünden daha fazla mutluluk verebileceğini fark edeceksin. İçinden gelen bir fikir, belki de günün en üretken ve tatmin edici anına dönüşebilir. Ayrıca başkalarının özel konularını gizlilikle yönetmen, senin için uzun vadeli bir güven kazanma fırsatı olabilir. Aşk hayatına gelince, bugün içsel sezgilerinin müthiş bir şekilde çalıştığını hissedeceksin. Konuşulmayan ama hissedilen duygular, ilişkini daha da derinleştirebilir. Venüs'ün Yengeç burcuna geçiş yaptığı bugün, kelimelerin değil, sezgilerin konuştuğu bir gün olacak. Bu yüzden, kalbinin sesini dinlemeyi unutma. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak, gökyüzünün en parlak yıldızı Venüs, bugün romantik ve duygusal Yengeç burcuna geçiş yapıyor. Bu geçiş, sosyal çevren ve dostluklarınla olan bağlarını daha da güçlendirecek. İş hayatında da bu durumun etkisini göreceksin. Çünkü artık bir ekip ruhuna daha fazla ihtiyaç duyacak, birlikte üretmenin önemini daha iyi anlayacaksın. Kendi başına her şeyi çözmeye çalışmak yerine, çevrenden destek almayı öğreniyorsun. Bugün, topluluk içindeki konumunla ilgili duygusal bir farkındalık yaşayabilirsin. Belki de uzun süredir yanında olan bir dostun, bugünkü bir destekle senin için bambaşka bir anlam kazanacak. İşte bu noktada iş hayatında yeni bir proje ya da ortaklık fikri, düşündüğünden daha samimi bir etki yaratabilir. Bu, belki de yeni bir başlangıcın habercisi olabilir. Aşk hayatında ise bugün, dostluktan aşka geçiş kapıları aralanıyor olabilir. Venüs'ün Yengeç burcuna geçişiyle birlikte kalbinden gelen o rahatlık ve yakınlık hissi, aşkla birleşebilir. Dostluğun ve aşkın iç içe geçtiği bu özel günde, belki de uzun süredir arkadaş olduğun biriyle yeni bir aşka yelken açabilirsin. Bugün, aşk ve arkadaşlık birbirine karışabilir ve senin için unutulmaz bir anı olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün Venüs'ün Yengeç burcuna geçişiyle birlikte, kariyer hayatında görünmeyen ama hissedilen bir cazibe yaratıyor. Bu, sanki bir manyetik alan oluşturmuşçasına, etrafındakileri sana doğru çekebilir. Hatta en sert rekabet ortamları bile senin yumuşak ve sakin gücüne direnemeyebilir. Bu dönemde özellikle üst düzey bir figürle duygusal bir bağ kurma ihtimalin oldukça yüksek. İşte bu bağlantılar senin için hem iş hem de itibar açısından büyük kazanımlar sağlayabilir.
Bugün, yumuşak ses tonun ve kırılgan ama kararlı duruşunla birçok şeyi halledeceksin. Ancak, duygusal kararlarının seni maddi risklere sürüklememesine dikkat etmelisin. Durman gereken yeri bilerek net bir çizgi çizmeyi ihmal etmemelisin. Aşk hayatında ise bugün, güvenli bağlanma konusunu derinlemesine sorgulayabilirsin. Sevdiğin kişiyle olan duygusal geçmişin, bugünkü yaklaşımını belirleyebilir. Kalbinin alışkanlıkları da bugün karar mekanizmanda etkili olabilir. Venüs'ün Yengeç burcuna geçiş yaptığı bu dönemde, aşk hayatında daha önce fark etmediğin bazı detayları da peşi sıra keşfedebilirsin. Bu durum, ilişkini tamamen değiştirebilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün Venüs'ün Yengeç burcundaki seyahati, seni alıp uzak diyarlara, bilinmeyen duygusal derinliklere ve yeni bakış açılarına götürüyor. Bu gezegen hareketi, kariyer yaşamında eğitim, medya, yurt dışı ilişkiler veya akademik çevrelerle olan bağlantılarında duygusal bir derinlik ve anlam kazanmana vesile olabilir. Tam da bu noktada eğer duygusal zekanı mantığınla harmanlayabilme yeteneğini kullanabilirsen, anlatım gücünle etrafındakileri etkileme ve fark yaratma potansiyelin oldukça yüksek. Bugün, söylediklerin kadar, onları nasıl ifade ettiğinde büyük önem taşıyor. Samimi bir tavırla sunduğun en teknik konu bile, herkesin ilgisini çekebilir ve etrafındaki herkesi etkileme gücünü artırabilir. Dahası, bugünlerde ilham veren bir kişi olma potansiyelinde oldukça yüksek. Aşk hayatına geldiğimizde ise, bugün birlikte hayal kurmanın senin için ne kadar etkileyici bir deneyim olduğunu görüyoruz. Venüs'ün Yengeç burcuna geçişiyle, gerçeklikten ziyade duygusal olanı tercih edebilirsin. Hayallerinin peşinden gitmek, bugün aşk yaşamında yeni bir kapı aralamana yardımcı olabilir. Bu kapının ardında neler olduğunu merak ediyorsan, hayallerinin peşinden gitmekten çekinme. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün aşk gezegeni Venüs'ün Yengeç burcuna kaymasıyla birlikte, senin için bağlılık ve paylaşım kavramları yeni bir boyut kazanıyor. Bu durum, kariyerine de yansıyacak ve belki de gizli anlaşmalar, fonlar, sponsorluklar ya da ortak yatırımlar gibi konular üzerinde çalışma fırsatı doğuruyor. İş hayatında güvendiğin kişilerle daha derin ve anlamlı bağlar kurabilme olanağına sahip olacaksın. Bugünün ana teması ise sadece para değil, beraberlik olacak. Bu ruhla yaklaştığın her konu, iş ya da ilişki, büyüme ve gelişme fırsatı bulacak.
Bu durum, sadece iş hayatını değil, sosyal ilişkilerini, aile yaşantını ve aşk hayatını da etkileyecek. Aşk hayatında ise duygusal derinlik ön planda olacak. Sevgiline birlikte iyileşme alanı sunarak ikinizi de dönüştürme potansiyeline sahip olabilirsin. Venüs'ün Yengeç burcuna geçiş yaptığı bu dönemde, aşka olan inancının arttığını hissedebilir ve kendini daha iyi anlama fırsatı bulabilirsin. Bu, aşk hayatında yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Şimdi hayatın tüm renkleri seninle, hadi aşka sarıl. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün Venüs'ün Yengeç burcuna geçişi, seni ikili ilişkilerde daha duygusal ve anlayışlı bir hale getiriyor. Bu, iş yaşamında ortaklıklar, işbirlikleri ve müşteri ilişkilerinde tatlı bir diplomasiye ihtiyaç duyduğun anlamına geliyor. Hani derler ya, bugün sert kurallar değil, yumuşak bir dokunuş işleri yoluna koyacak. Özellikle kadınlarla olan iş ilişkilerinde bu durum, sana olumlu sonuçlar getirebilir. İnsan ilişkilerinde gösterdiğin empati ise kariyerindeki başarının en güçlü anahtarı olacaktır, bizden söylemesi. Aşk hayatında ise bugün, yanındayım demek, sadece sözlerle değil, duygusal varlığınla da hissettirilmeli. Sevdiğin kişiye fiziksel olarak sarılmak yerine, duygusal bir kucaklama sun. Bu durum, ilişkindeki bağlılığı daha da güçlendirecektir. Unutma, Venüs'ün Yengeç burcuna geçiş yaptığı bugün senin günün. İçindeki duygusal enerjiyi dışarıya yansıt ve herkesin senin ne kadar özel bir insan olduğunu görmesini sağla. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün Venüs'ün Yengeç burcunda ilerlemesiyle birlikte, günlük rutinlerin, sağlık durumun ve çalışma alışkanlıkların daha yumuşak bir zemine oturacak. Bu, kariyer hayatında iş arkadaşlarınla daha uyumlu bir ilişki kurmanı ve duygusal olarak daha destekleyici bir iş ortamı oluşturmanı sağlayabilir. Özellikle organizasyonel konularda, duygusal zekanı kullanarak yapacağın müdahalelerin etkisi büyük olacak. Günün programına esneklik katmayı ise unutma, çünkü hislerin seni beklenmedik ve çok daha verimli bir yola götürebilir. İş hayatında olası sürprizlere açık ol. Zira, Venüs'ün enerjisi de seni yeni ve heyecan verici fırsatlara yönlendirebilir. Aşk hayatında ise bugün, birlikte yaşamak ve birlikte üretmek gibi temalar öne çıkacak.
Aşkı rutin bir durum olmaktan çıkarıp paylaşılan zamanlara taşımayı arzulayabilirsin. Bu, ilişkinin kalitesini artıracak ve sana daha çok mutluluk verecek. Unutma, Venüs'ün Yengeç burcuna geçiş yaptığı bugün yaşayacağın en sade an bile çok derin ve anlamlı olabilir. İlişkini daha da derinleştirecek bu anları kaçırma. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün Venüs, Yengeç burcuna geçiş yapıyor. Bu, senin için adeta bir ruhsal uyanış anlamına geliyor. Bu, özellikle kariyerinde yaratıcı işlerde duygusal derinliğini kullanarak parlamana olanak sağlayacak bir dönem. Sanat, edebiyat, estetik ve bakım gerektiren alanlarda, dokunuşların ve fikirlerin, adeta bir ışık hüzmesi gibi parlayacak ve dikkatleri üzerine çekecek. Tabii bu durum sadece seni değil, ekip arkadaşlarını da etkileyecek. İlhamın bugün sadece senin değil, aynı zamanda ekip arkadaşlarının da motivasyon kaynağı olabilir. İş yerinde belki de hiç beklemediğin biriyle aranda duygusal bir bağ oluşabilir. Bu bağ hem ruhunu hem de işini besleyecek bir enerjiye dönüşebilir. Aşk hayatında ise bugün, içtenlik, tüm savunma duvarlarını yıkmak için kudretli bir güç haline geliyor. Hissettiklerini filtresiz bir şekilde paylaşmak, ilişkinin gidişatını tamamen değiştirebilir. Bu, belki de uzun zamandır beklediğin o dönüşümün başlangıcı olabilir. Bu yüzden, bugün duygularını saklama ve onları özgürce ifade etme cesaretini göster. Venüs'ün Yengeç burcuna geçişi hem senin hem de ilişkin için yeni bir başlangıç olabilir. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.